İçeri düş, içeri düş.
Kapının önünde düşmekten daha mı
Koşuyor, dur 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 dur. Dur koşuyor enayi. Aha. Girdi. Selamun aleyküm.
Aleyküm kemküm.
Ananın amı. Nasıl alıyorsun lan selamı? He? Yavşak.
Çık dışarı, çık dışarı. Dışarı çık dışarı.
Dışarı çık diyor. Dışarı çık diyor. Silahları yerine, silahları at yoksa sikerim belanı. Arkandaki silahı da at enayi.
Attım, gel. Çıkar o kafanı sikeyim senin.
Bak ben, bak ben seviniyor.
Çıkar çıkar.
Enayi seviniyor.
Bra çakmağın var mı bra?
Hoşuna gidiyor adama.
Hoşuna gidiyor.
Zevk istiyor.
Bra gelsene ya, bir ortaya çık bakayım bir sen.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Senin ananı uzayda sikeyim bir sus.
<laughs>
<laughs> Gülüyor. He.
Red Bull.
Bra çakmağın var mı?
Red Bull.
He.
<laughs>
E, bu enayi arkadaşımız zevk istiyor. Her zevk versene buna biraz.
Çık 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 çık, gel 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 gel. Gel gel gel.
Çıkayım ama ananın üstüne çıkayım.
Çıkar.
<laughs> Ne oldu?
<laughs>
Biraz iş, üstüne üstüne fışkırtacağım, dur. Dünya varmış ya.
Kap kanka, ben o zaman C dörtleri atıyorum oraya doğru.
Hadi başla. Hadi başla.
Hazırsın değil mi?
Hazırım.
Üçten geriye say. Üçten geriye say.
Üç. Üç.
Say.
Git git taretleri taretleri hazırla. Koş lan.
Say lan orospu çocuğu, it gibi say.
Koş lan pompalı. Senin ananı amına koyayım.
Say.
Beni dinle, beni dinle. Astronot kıyafetlerinin tam üstünde ananı sikerim, beni dinle.
O oradan gelsin, o oradan gelsin, bak onun kafasına nasıl yiyor bak. Orada.
Aynen. Molotofla mı ölmek istersin, mermiyle mi? Birini seç. Sana söz veriyorum öyle geleceğim. Beni dinle yarram.
Hadi belime dolan.
Ben uğraşamam bununla.
Hadi bir öp bakalım.
Mermiyle mi
Kanka hazır.
E, kızı öp dudağından.
ölmek istersin, molotofla mı? Hangisi?
Mermiyle.
Tamam, mermiyle.
Mermi.
Mermiyle bak sen dedin ha. Yallah!
Tamam hadi.
Reis, reis elli yakıt var mı ya? elli yakıt reis. Allah.
De içeri gel, içeri gel desene.
Allah rızası.
İçeri gel içeri. İçeri gel içeri.
Neredesin? Kapıdalar, kapıdalar, kapıdalar.
İçeride ölmeye çalış.
Adam
<laughs> Tamam de.
tamam gel içeri.
Gel gel sana yakıt kurban olsun gel.
Adam var ha. Bak.
Allah'ına kurban abi ya.
Aslanı benim be, aslanı benim be. Ateşli yakıt veriyorum şimdi sana aslanım. Hiç sıkıntını etme, abim buradadır. Ne oluyor lan? Wow!
Ya üstüm boş ki. Neyini öldürüyorsun? Gel öldür bakayım.
Oğlum. Amına koyduğumun.
Oğlum ben niye öldürdüm?
Dur o zaman bir tane daha feda edeyim. Gel toş kafana ateş geliyor aslanım. Ölmemenin bug'ını bulmuş. Bir tane daha atayım sana. Woo! Lan lan.
Oğlum kendini yakıyorsun lan.
Adam öldü amına koyayım.
İyi. Güzel oldu. Çakır.
Mauro Icardi.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Çok iyi abi.
Tabii ki öyle. Hayat nasıl?
Evin içinde misin?
Güzel valla.
Ya biraz e, biraz sıcak değil mi ya?
Oo, molotofun güzelmiş.
Havalar biraz sıcak valla.
Ben de tam onu diyordum. Bir sıcak bir elektrik versene bir ya.
Veriyorum aslanım. Sıkıntı etme. Oo, alev alev. Alev alev.
Oo! Oo!
<laughs> Tövbe estağfurullah. Oğlum oradan ateş bana geliyor. Ne lan? Eyvallah yavşam.
Kanka kapının önünde adam var. Soru işareti.
Yemin et.
Hı.
Ciddisin. O zaman. Vay amına koyayım, o bizim elimize verdi öldürdün mü diyor.
Öldürdün mü?
Ben alırdım işte ya.
Hiçbir şey bilmiyormuş gibi gitsene yarram.
Geldi hoş hoş. Maymun adam.
Ne oluyor burada, ne oluyor?
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Ben çıkıyorum ya. Sen niye çıkacaksın he?
Amına koydum, amına koydum. Lan koş! Bu açık kalacak. Aha, kese bombası attı piç.
Kese attım. Kaçtı.
Şu sıkıntı yok, içeri atsın yavşak. Bir şey olmadı ki amına koyayım, kese attı. Aha girdi.
Sen birini patlayacağım zaten.
<laughs>
Girdi mi gene? Enayi.
Selamun aleyküm.
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim.
Aleykümselam.
Hayırdır yarram, gelmişsin bedava bir şey mi arıyorsun yerde?
He ya. Niye küfür ediyorsun ki?
O zaman yarramı hak ediyorsun.
Biraz bir dakika öyle kal. Bir dakika bir dakika.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Canım benim, geldim canım benim. Aa, ta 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 ta. <laughs> Kıpırdamıyor bile. Oto insan yakama.
Çok mu hoşuna, çok mu hoşuna gidiyor?
Bir dakika bir dakika işemem geldi. Aa, oh be, dünya vermiş. Oh.
Ben zaten hep tek başımaydım. Yalnızlık
Evet arkadaşlar, Türkiye sunucusunda gördüğünüz arkadaşlar.
Ey. Şş, Sana sana iki tane beni dinle beni dinle.
Daha ne kadar düşeceksin bakalım.
Sana bir dakika. Beni dinle beni dinle. Sana iki mevsimi yaşatayım mı? He? İki mevsim yaşatayım mı sana?
Ne?
İki mevsim yaşatacağım sana.
Ne?
Dur, iki mevsim.
Hadi hadi öldüreceksen öldür hadi.
Taksici yakala, taksici yakala.
Bas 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 son bas son bas.
Taksici.
Pet bas.
Taksi misin?
Taksi taksi.
Dur dur dur. Yolcu var, yolcu var. Dur dur. Yolcu var, gelecek. Gel lan buraya, çık dışarıya. Yo- Git bin.
Çünkü bassana şu sesi aç sesi.
Kaça yapıyorsunuz beyler?
Kanka radyoyu açın. Kanka.
Lan başlatmayın lan Akasya durağınıza. Nerede bu yavşaklar?
<laughs>
Toma burada, Toma! Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Lan vurun. Amına koyayım.